Şey bu.
Ah be Deniz oğlan be, ah be Deniz oğlan be.
Bana bak. Aslı'ya bir şey söyleme artık, tamam mı? Top bende. Yani ikimizden biri bir şey söyleyecekse o ben olmalıyım.
Tamam.
Alo anne. Sıkı dur. Galiba artık doktor bir kızım var. Puanım çok iyi geldi. Anneciğim tamam ağlama tamam. Hadi ararım ben seni tekrar hadi.
Ne haber oğlum?
İyidir anne, ya senden?
Sadece iyidir yani, başka bir şey yok mu?
Yo, yok tabii, başka ne olabilir ki?
Deniz, sen bugün bir şey unutmadın mı?
Kusura bakma, sabah biraz gergindim. Seni öpmeden çıkmışım.
Deniz, bugün büyük gün oğlum. Sınav sonuçları açıklandı. Sakın bakmadım deme bana. Sürpriz mi yapmak istiyorsun?
Oh, üzerimden büyük bir yük kalktı Ayşe Hanım. Çok şükür gidiyor o şeytan kız.
O nasıl söz Osman Bey? Bir insanın evladının insana yük olduğunu ilk defa senden duyuyorum.
Evladım evladım yok benim. O şeytanı diyorsan onunla hiç alakam yok. Anasını diyorsan onu yıllarca evvel sildim gitti.
Bir insanın evladı avludaki kuş pisliği değil Osman Bey, silince geçmiyor. Sen o kızın hala babasısın, babası hiç olmamış torunun da eşekler gibi büyük babasısın. Sorumluluktan kaçamazsın.
O burada kalsaydı benim tek sorumlu tutulacağım şey cinayet işlemek olurdu. Bu yaştan sonra içeride sünürdüm Ayşe Hanım. Haberin var mı senin?
Hiç de değil. Her şey yoluna girmişti aslında. Annesinin yanında iyi olacak diyordum. Ben ana kızı ayırmayacağım diyordum. Ama bunca zaman alıştıktan sonra içime sinmiyor bir türlü.
Niye? Sen değil miydin o orada kalsaydı daha iyi okullarda okurdu diyen?
Şimdi gitmesi onun için daha iyi olacak diyen sen değil misin?
Anasının ihtiyacı olmasaydı onu burada da okuturdum ben.
O senin buraları beğenmeyen torunun. Peki İstanbul'da okuyacağım deseydi ne yapacaktın? Hı? Onun arkasına takılıp İstanbul'lara mı gidecektin bu yaştan sonra?
Ha? <laughs> İstanbul'a gitmenin yaşla ilgili olduğunu da ilk defa senden duyuyorum. Tabii gideceğiz. Niye gidemeyecekmişiz?
Yahu millet oralardan buralara geliyor bu yaşta. Biz ne yapacağız İstanbul'da? Hadi gittik diyelim. Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz, nerede kalacağız, nasıl yaşayacağız?
Yiyeceğimiz iki lokma ekmek Osman Bey. Aç kalmazdık evelallah. İstanbul'da babamdan kalma evin yarı hissesini de isterdim abimden. Bir şekilde hallederdik.
Ha, sanki pek meraklıydı senin abin hissesini devretmeye. O keçi herif insana günahını bile vermez.
Lafını bil Osman Bey. O senin keçi dediğin benim abim, öz abim.
Ha, sana onca ettiklerinden sonra ona hala abi diyorsun ha, pes. Hı. Şimdi de ona yüz eğip, hisse miste isteyip ona muhatap olacaksın ha. Hı.
Olurdum tabii. O evin yarısı onunsa o evde de benim hakkım var, anladın mı? Hem torunum için değil mi?
Ama ne torun ha, ne dede dediğini duyduk, ne anneanne deyişini. Heh, demeden de gidiyor işte. Aman aman, kurtuldum ya o şeytan kızdan. Oh.
Onun bugün nasıl değiştiğini bir görebilseydin keşke. Ama nerede? Gider ayak. Siz, siz derken acaba bir anneanne diyecek mi diye içim sızladı. Ben istemez miyim? Bir kere olsun bu lafı duyayım. Ama buna da şükür. Onlar mutlu olsunlar. Biz gidici değil miyiz Osman Bey?
Ben hiçbir yere gitmiyorum efendim.
Ha, kazık çakacaksın bu dünyaya değil mi?
Allah ömür verirse çakarım evelallah. Günah sokuyorsun adamı, tövbe tövbe tövbe.
Efe!
Vay kuzu. Aa, hayrola kız? Bu ne yüzünde güller açıyor?
Bil bakalım bunlar ne?
Ne? Murat amca bordroları mı dağıttı ya yoksa?
Yuh yani aklım fikrim para ha. Bunlar sınav sonuçlarımız.
Ha, bugün müydü onlar ya?
Bugündü tabii. Bu saat olmuş hala bakmıyorsun kendi sonuçlarına.
Bizim loto yattı be kuzu. Hem yatmasa bile ben kuponu yatırmadım ya.
Ya biliyorum seninkine de baktım. Ama her şeyin sonu değil be Efe ha. Olmadı bir dahaki seneye. Tabii sabah sınava girmeden birine daha kalkıp evlenme teklif etmezsen. Yani inanıyorum bu sefer olacak.
Oo, barajı bile geçememişim ya. Hem seneye daha çok var be kuzu. Kim öle kim kala yani.
Ya sen beni bırak da sizin sınav ne oldu ya? Kaç puan aldın söyle bakayım.
367 puan almışım.
Yemin et.
Vallahi. Ya bu ne demek biliyor musun?
Biliyorum tabii kızım ya. Ya normal yemini bırak sen artık Hipokrat yemini bile edersin. Ya aferin sana ya. Gel şu yanaklarını bir sıkayım senin. Oy oy. Çok güzel.
<laughs> Bırak be. Ya Deniz'inkine de baktım. O nerede? Burada mı?
Deniz bir uğradı bugün sonra gitti ya.
Gitti mi? Ya telefonları da kapalı. Ne oluyoruz yine?
Var bir şey herhalde ama ne bileyim anlatır yani. O kaç yapmış?
Onunki de çok iyi bak. İstediği yere rahatça giriyor.
Vay be. Vay yönetmenim benim be. Ulan bu demek oluyor ki...
Ya ben nispet olsun diye yapmadım bunları sana.
Ya yok ne nispeti be kuzu ya. İşte İstanbul yolunu yarıladınız yani artık oradasınız sayılır. Hep hayaliniz değil miydi bu?
Bizim değil. Hepimizin hayaliydi bu. Yani Deniz'in, senin, benim, üçümüzün.
Ne yaptınız bakalım? Hepiniz gidiyor musunuz İstanbul'a?
Vay Suellen. Kesin sen de kazanmışsındır, sen de kesin gidiyorsundur ya.
Yok ya, ben bakmadım yani gerek kalmadı artık.
Ha doğru ya, seni Dallas Entrika Enstitüsü'ne burslu aldıkları için gerek yok yani değil mi?
Ya ben aslında vedalaşmaya geldim. Bugün biletimi ayırttım. Yarın temelli Almanya'ya dönüyorum.
Ne demek İstanbul'a gidemezsin anne ya? Nereden çıktı bu şimdi?
Ben burada hamileyken her dakika orada seni düşünemem oğlum. Okulsa buradaki de okul. 9 Eylül'ün nesi var? Özel istersen o imkanımız da var. Puanların müsait. Pekala İzmir'de okuyabilirsin.
Anne benim İstanbul'la ilgili ideallerim vardı. Bunu kaç kere konuşmuştuk.
Sen konuştun, biz hiçbir şey söylemedik Denizciğim. Hiçbir şey söylemememiz de bunu kabul ettiğimiz anlamına gelmez. Sadece zamanı geldiğinde konuşmak üzere sustuk, o kadar.
Sırf Efe ve Aslı'yla gidiyorum diye değil mi? Çünkü ne Efe'yi ne Aslı'yı hiçbir zaman sevmedin. Fırsat bulmuşken beni onlardan koparmak için değil mi?
Ben sadece oğlumun en verimli yıllarını İstanbul'da neydi belirsiz bir sinema macerası içinde geçirmesini istemedim. Hepsi bu.
Ne?
Sinema okumayı ne kadar çok istediğini biliyorum oğlum. Buna tam olarak karşı da değilim. Ama önce birçok ünlü yönetmenin yaptığı gibi eğitimini geçerli bir meslek dalı üzerine almalısın.
Anne şaka bu değil mi?
Hayır. Mustafa Altıoklar'ın doktor olduğunu, Nuri Bilge Ceylan'ın mühendis olduğunu sen söyledin. Bütün bu insanların yaşam öyküsünü bana sen anlattın oğlum. Hayata tutunduktan sonra bu işi yapmakta da, eğitimini almakta da tabii ki özgürsün. Ama önce hayatını garanti altına almalısın. Biz her zaman yanında olamayız.
Bu benim hayatım anne, karışamazsınız. İdeallerim için mücadele etmeyi siz öğrettiniz bana.
Ay, beni daha fazla yorma Deniz. Bu konu burada kapanmıştır.
Biz de belli bir yaşa gelinceye kadar ailelerimizin bizim için en doğrusunu düşündüğüne inanarak tercihlerimizi o yönde kullandık. Görüyoruz ki hata da yapmamışız. Aslında sen bizden daha şanslısın. Bir kere daha düşün istersen. Ama İstanbul'da sinemada yok. Bunu unutma.